Merhabalar sevgili canlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu patlıcanlarımı biliyorsunuz, onları hemen airfryer'de közlüyorum birazını. Birazını da doğrayıp buzluğuma güveçlik atacağım. Şurada geçen gün aldığım yufkalardan börek yapmıştım, buzluğa atmıştım. Şimdi onları pişirme zamanı. Dünden kalan kavurmam, bunu da nohut yemeği yapıp içine atacaktım ki son anda vazgeçtim, dedim ye gitsin. Şimdi kuzucuğumla kahvaltı zamanımız. Dün ben size göstermeyi unutmuşum. Şöyle karbonatlar da almışız. O şeyle beraber. Hop. Göstermeyi unuttuklarımdan bir diğeri. Şöyle bir aparat almış eşim. Bunu eşim aldı, benlik bir şey değil. Ve tavada gözlemem. Oh mis mis mis. Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş mutlu mutlu kahvaltımıza geçelim. Ay, bugün birazcık daha iyi bileğim açtım. Bakalım. Ortalığı toparlamam lazım. Böyle. Kahvaltımı ben de yapayım kuzucuğumla beraber. Onu da gönderdikten sonra yavaştan yavaştan işlerimi yapayım. Kahvaltım hazır. Bu tepsinin böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yıpranmış sadece, şöyle mis. Arkadaşlar airfryer'de şu patlıcanlarımı közledim. Şimdi bunları ayıklayacağım. Güzelce e, poşetleyip e, buzluğa atacağım. Bakalım. Ay elim böyle kıtır kıtır sesler geliyor, inanın o kadar bileğim kötü. Bakalım nasıl yapacağız. Normalde böyle kışlık yapmazdım canlarım ama bu sene yaptım patlıcanlarım. üç poşet oldu. Bana yeter. Diğer şunları da hemen güveçlik doğrayıp atıyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, video çekiyordum. Sizlere daha net görünebilmek için buraya geldim. Bunu da ekledim. İçeride canlı yayınım açık. <laughs> Ben burada patlıcan yapıyorum. O kalan patlıcanlarımı demiştim ya, güveçlik yapacağım. Onları yapıyorum. Bir poşet güveçlik, bir poşet de kuyruklarıyla şöyle yapıyorum biliyorsunuz. Hop. Ay bugün canlıda beni üzdüler ama ben <laughs> Allah'a havale edip yoluma devam ediyorum.
Ay dediğim gibi arkadaşlar, kimseyi de tanımam etmem. Bu saatten sonra bitmiştir. Neyse. Topik topik patlıcanlarımız. Duvarda da kurutmalarımız. Şurayı şöyle yapmayı çok seviyorum. Birazcık güven. Anam bir güzel patlıcanlardı. Bundan nasıl güzel dolmalar olurdu ama benim inanın hiç vaktim yok. Çünkü birazcık turşulu kaldım biliyorsunuz. Daha onlara elimi dahi sürmedim. Ay. Şöyle arkadaşlar, şu saplarını geçen videomda pişirmiştim biliyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar bazı YouTuber'lar, canlarım benim, bu işi yapmayı, buradan prim yapmayı, buradan şov yapmayı o kadar güzel öğrenmiş ki. Gerçekten <laughs> hayret içinde izliyorum. Ama Allah'a nasıl hesap vereceksin? Yani gerçekten Allah'a nasıl hesap vereceksiniz? Ya Allah aşkına benden de prim yapmazsın ya. Allah'ım çıkarsın, Full H D'de izlemeyi bana nasip etsin. Ben hiçbir şey demiyorum. Vallahi bu sene Allah razı olsun arkadaşımız yolladığı patlıcanlar.
Annem şu şeker. Bileğim çalışmıyor ama valla patlıcan oyma oldu mu yaptım. Burası oraya, şu da saplı olan. Saplı olan yemek daha az oldu. Bence güvecin içine domates falan da girecek, o oraya yeter. Bu kalanını da saplı olan kısma atayım. Ay, tripod canlıda, o yüzden biliyorsunuz ki saat doldurma şeyindeyim. Sürecindeyim. O yüzden buradan ne çekersem kar. Şurası olur mu? Ama olur orası. Bir patlıcan o kadar yeter. Güveçlik, gerçi bu saplıyı da güveçte yapabilirim ama eşim falan haz etmiyor. Hı. Şimdi gelecekler yemeğin yok diyecekler. Nohut mu atsam? Et suyu varken. Nohut çorbası yapayım vallaha. E, buzlukta nohutum da var. Misler gibi.
Bakın kışa beş postalık yemek. Şöyle iki tane doğrama, üç tane de közleme çıktı. Böyle canlarım. Şunları hemen buzluğuma atıyorum. Doğrama dediğim de şey doğraması. Ay, yeşil fasulye de canım çok istiyor benim. Ben ne yapayım şimdi? Bana yeşil fasulye, bizimkilere de nohut mu yapsam? Bilemiyorum ki. Nereden bileyim? Çöplerimi de aldım gidiyorum. Devamına bakarız. Kanalıma abone olup destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımdaydınız. İyi ki yanımdasınız. Arkadaşlar pazara gittim. Biraz biber. Çünkü turşu ve buzlukluğu birden koyacağım. Biraz daha küte, domates ve eşim de kendine masaj aleti aldı. Ve biz geldik. Burada da o gün aldığım turşuluklar duruyor. Ben bilmiyorum ben ne zaman yapacağım turşu. Evet arkadaşlar, videomu kapatmaya geldim. Gördüğünüz gibi canlı yayın sistemim burada kurulu. Kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Videolarımın devamı için bana destek olmanız yeterli. Atanamayan öğretmen hepinizi çok seviyor. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayat hepimizin karşısına iyi ve güzel insanlar çıkarsın.